Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Şoktayız. Şokun güncel gıda ve e, diğer ürünlerine bakacağız. Temizlik vesaire. Hemen ürünlere geçelim. Şöyle çaylarla başlamak istiyorum. Dere'nin filiz çayı var. Yarım kiloluk. Fiyatı yirmi iki yetmiş beş. Bir kiloluklarına geçelim. Tiryaki kırk sekiz elli. Harman olarak da var. Siyah çayı kırk iki elli. Rize çayına da geçelim. Dere'nin bir kiloluk ürünler bunlar. E, fiyat kırk üç elli. Çaykur'a geçelim. Rize çayı olarak geçen ürüne. Fiyatı yetmiş üç lira. Şöyle tiryaki çayı var. Çaykur'un yetmiş ikiye. Filiz çayı var. Yine Çaykur'un yetmiş dokuza seksen gibi bir fiyatta. Dere'nin böyle e, dört yüz gramlık çayı var. altmış dokuz elliye. Bir farklı ürün daha var. beş yüz gramlık altmış sekiz elli. Devam edelim. Şöyle yine Dere'nin üç yüz yirmi gramlık yüz adet e, süzme e, çayı var. Lipton'un da aynı şekilde yetmiş dokuz elliye geliyor. Bir kiloluk çaylarına bakalım Lipton'un. Fiyat seksen iki elli. Şöyle yarım kiloluklar var kırk bir liraya. beş kiloluk şekerlere geçelim. Altın küp toz şekerin fiyatı yüz yirmi iki elli. Şöyle iki kiloluklar var. elli bir elliye aynı markanın. Küp şekerini de gösterelim. bir kiloluk yirmi beş doksan beş. Şu şekilde. Devamında böyle unları gösterelim. beş kiloluklarla birlikte devam edelim. Piyane, piyalenin elli beş liraya geliyor. iki kilolukları var. Bunun fiyatı da yirmi iki civarı. bir kilolukları da var. Şöyle tam buğday unu var. on yedi kırk beşe bir kiloluk. iki kilolukları da indirimde şu anda. yirmi sekiz doksan beş, yirmi dokuza geliyor. Glutensiz unu var. Bunun da fiyatı yirmi dört doksan beş. Kadayıflar var bu şekilde iki yüz gramlık. Şöyle. Fiyatı on bir yetmiş beş. Devam edelim. Şöyle toz şekerleri geçelim. Bal küpün beş kiloluğu da yüz yirmi iki elli. Diğer markanın da aynı şekilde Doğuş'un. Bunun da fiyatı aynı. Hemen sütlere geçiyoruz. Mis'in tam yağlı e, sütünün fiyatına bakalım. Hemen bir kiloluk fiyat on iki yirmi beş. Şöyle farklı ürünler var. Pınar'ın e, yarım yağlı sütünün fiyatına bakalım. Fiyat on beş doksan beş, on altı gibi fiyatlarda.
Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Mis'in de yarım yağlı sütleri var. Bunun fiyatı da on bir civarıydı. on bir yetmiş beş. Hemen şöyle Güney sütü de gösterelim. bir litrelik on bir yetmiş beş aynı fiyatlarda. Şöyle zeytin reyonuna geçelim ve şöyle fındık ezmesiyle başlayalım. Fındık kremasıyla yüz seksen gram. Bunun fiyatı otuz üç doksan. Şöyle yine e, fıstıklar var. üç yüz kırk gramlık yirmi dört elliye geliyor. Süt reçeli de var iki yüz yetmiş gramlık. Bunun da fiyatı yirmi üç doksan. Hemen şöyle diğer bir üründe gösterelim. Zeytinleri ve reçellere geçeceğiz. Şöyle e, balları gösterelim. dört yüz altmış gramlık. Fiyatı kırk beş elli. Hemen yine dört yüz altmış gramlık süzme olarak geçen bal var. yirmi dokuz doksan beş, bu da indirimde. Şöyle sekiz yüz elli gramlıkları var. altmış dokuz elli. Sonrasında hemen şöyle iki kiloluk çilek reçelinin fiyatına bakalım. Bunun fiyatı da doksan iki elli. Vişne reçeli de aynı şekilde iki kiloluk. Hemen bunun da fiyatına bakıyoruz. Bunun fiyatı da doksan beş elli. Şöyle küçük gramajdaki ürünlerine de bakalım. Bu şekilde üç yüz seksen gramlık. Fiyat yirmi iki elli. Zeytinlere geçelim. bir kiloluk zeytinler var. Leo markasının otuz dokuz doksan beş. Şöyle yine bir kiloluk farklı bir ürünü. Bunun da fiyatı elli dört elli. Hemen şu ürünü de söyleyelim. Fiyatını yirmi dokuz doksan beş, beş yüz gramlık. Salamura olarak da geçen ürünler var. kırk altı elli, sekiz yüz gramlık. Ee, böyle ezmeler de var zeytinlerde. yüz yetmiş beş gramlık yedi kırk beş. Hemen şöyle küçük boylarına da geçelim. beş yüz gramlık otuz beş elli. Böyle hemen e, Les Cafe'nin e, ürünlerinin fiyatlarını da verelim. iki yüz gramlık fiyat kırk iki doksan beş. Klasik ürünün fiyatı. Şöyle gold olarak da geçen ürünü var. elli dört doksan beş. Bunlar da iki yüz gramlık ürünler. Şöyle beyazlatıcı da var. on yedi elli. Türk kahvelerine bakalım.
yüz gramlık. Bunun fiyatı da on üç elli. Mehmet Efendi de var. Bu da yüz gramlık. Hemen bunun da fiyatına bakıyoruz. on yedi elli. Sonrasında şöyle Jacobs'lara da bakalım. Bu da yüz gramlık. Şişede olan bir ürün. Bunun da fiyatına bakalım. kırk dört elli. Nescafe'lerin ürünleri de var. Klasik yirmi dokuz elli. Gold da var. Aynı şekilde. Devam edelim. Yoğurtlarla iki buçuk kiloluk Mis'in yoğurdu var. Fiyatı da bu şekilde. Hemen üç kiloluğuna da bakalım. Şöyle fiyatlar kırk dört civarı. kırk dört elli. Şöyle hemen bir buçuk kiloluğunu da göstereyim. Bunun da fiyatı yirmi üç elli. Şöyle tam yağlı toz peynirlerine geçelim. bir kiloluk Mis'in. Fiyat seksen dokuza geliyor. Devam edelim. bir kilo iki yüz gramlık olan ürünü var dilimli olarak. yüz on liraya geliyor. Şöyle yarım kiloluk olanları da var aynı şekilde. Bunun fiyatına da bakalım hemen. Bunun da fiyatı kırk dokuza geliyor. Hemen şöyle yine yarım kiloluk olarak mevcut, elli dört civarı fiyatı. Labneler var. Maalesef bunun fiyatını bulamadım. Avantajlı olarak geçen bir ürün. Bunun da fiyatı uygundu. on sekiz yirmi arası bir şeydi. Bunun fiyatı da yirmi dört elli. Şöyle süzme peynirler var beş yüz gramlık yirmi sekiz elli. Pınar'ın da süzme peynirleri var beş yüz gramlık otuz sekiz. Böyle yine Mis'in beş yüz gramlık süzme taze peyniri var. Bunun fiyatı da yirmi dokuz yirmi beş. Bu şekilde fiyatlar var. Hemen devam edelim Mis'in diğer ürünlerine. Şöyle peynirler var. Beyaz peynir. Bunun fiyatı kırk iki. yedi yüz elli gram, yedi yüz yirmi gram. Ee, içimin var. Tam yağlı yetmiş dokuza geliyor. Bir kiloluk. Süzme peyniri var. Mis'in. Ee, bir kiloluk elli altı elli. Pınar'ın süzme peyniri var. Fiyat altmış altı doksan beş. Şöyle diğer altı, altı yüz gramlık beyaz peynirleri var. Tam yağlı elli iki yetmiş beş. Hemen şöyle bir ürün var. Bunun da fiyatını söyleyelim. altmış gramlık. Fiyatı da yedi yetmiş beş. Yufkalara geçelim. üç adet var. beş yüz gramlık. Fiyat on iki kırk beş. Bunda da altı adet var. sekiz yüz gramlık. Bunun da fiyatına bakıyoruz. on dokuz doksan beş.
Şöyle hemen üçgen olarak da ürün var. Ee, bu ürünün fiyatı da on bir elli. üç yüz civarı bir gramı var. Tereyağlar mevcut. Sütaş'ın hemen bunun da fiyatına bakalım. yetmiş iki doksan. Mis'in de ürünü var. altmış üç elli. Bunlar e, bu fiyatlarda. Şöyle tereyağın ürünün fiyatına bakalım. on yedi. Devam ediyoruz. Diğer ürünlere bakalım. Margarinlerin fiyatları da bizim on civarı fiyatı. Tereyağın da aynı şekilde. Fiyatı on beş doksan beş. Gramaçları aynı. Yine tereyağı var. dört yüz gramlık yirmi beş doksan beş. Kırmızı mercimeğe bakalım. Fiyat olarak bir kiloluk bir ürün. Fiyatı on dokuz elli. Şöyle bulgurlara bakalım. Bunlar da bir kiloluk pilavlık bulgur. Fiyat on dört elli. Şöyle esmer pilavlık bulgur var. Fiyat on iki yirmi beş. Devam edelim. Şöyle iki buçuk kiloluk baldo pirinçler var. altmış dört elli. Şöyle Osmancık pirinçler de var. Onlara da bakalım. elli dokuz doksan beş. Bunlar iki, iki buçuk kilo. Baldo pirinçler var bir kiloluk. Fiyat yirmi altı elli. Osmancık'a da bakalım bir kiloluk. Bunda fiyatı yirmi dört doksan beş. Fasulyelere bakalım. Bunlar da bir kiloluk. Fiyat yirmi beş doksan. Şöyle hemen göstereyim. Barbunyalar var bir kiloluk. Fiyat otuz dokuz. Yeşil mercimek var. Fiyat yirmi üç elli.
Şoktaki güncel gıda ürünlerinin fiyatlarını inceledik detaylı olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.